Pankreas, insan vücudundaki en fazla göz ardı edilen organlardan biri. Midenin arkasında gizlenmiş, ince ve yumuşak bir yapı. Vücudun kimyasını kontrol etmekten sorumlu. Bu denge her bir hücreye enerji sağlıyor. Her yemek yediğinizde pankreas aktif hale gelerek proteinleri parçalayan güçlü enzimler salgılıyor. Yağları ve karbonhidratları vücudun emebileceği besinlere dönüştürüyor. Ancak en önemli görevi çok daha sessiz. Pankreas hormon üretir. Özellikle insülini, kan dolaşımındaki şekeri düzenleyen hormon. Bu hassas denge olmadan hücreler işlevini yerine getiremez. Kaslar hareket edemez ve beyin düşünemez. Etkileyici değil mi? Pankreasın içinde Langerhans adacıkları olarak bilinen hücre kümeleri sensör gibi çalışıyor. Yükselen glikoz seviyesini algılıyor ve bu dengeyi sağlamak için anında yanıt veriyor. Küçük bir gecikme, küçük bir dengesizlik, tüm vücut bunu hissediyor. Yorgunluk, susuzluk, bilinç bulanıklığı, halsizlik bu organın ne kadar hayati olduğunu hatırlatıyor. Pankreas ayrıca glukagon salgılıyor. Vücut enerjiye ihtiyaç duyduğunda kan şekerini yükselten bir hormon bu. İnsülin ve glukagon birlikte hassas bir dengeyi koruyor, aktiviteye bağlı olarak an beyan değişen. Pankreas, strese ve beslenmeye göre şekillenen ve vücudu hayatta tutan bir denge oyununu sessizce, dikkat çekmeden sürdürüyor. O sadece bir sindirim organı değil, bir düzenleyici, bir sensör ve enerjinin koruyucusu.